Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Size mod tanıtımı yapacağım. Aşağıdan linkini veririm. Ersin Çakı abimizin şey nasıl diyeyim sitesinden yükledim. Kamera modu. Siz indiremediyseniz Ersin Çakı abimize mesaj gönderebilirsiniz. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Sanırım ilk Minecraft videom. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Akşam yemeği yeniyor da. Akşam yemeği çekiyorum videoyu ve bir de bakın saate. 22.35. Evet neyse. Şöyle düzlük bir alan bulalım. Ha. Şimdi modumuzu gösterelim. Ersin Çakı abimize abone olmayı unutmayın. O da çok güzel içerik var. Bu neymiş? Kafe bater. Neyse. Ben şöyle kamera modunu tanıtacağım. Yumurta kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın yumurta kısmına. Şuraya gel. Burada bayağı bir şey var. Kamera neredeydi ya? Ulan kamera neredeydi? Heh. Tamam. Şimdi bir de bir adet de bilgisayar. Şöylesine. Aa, yer değiştirmişler. Nereye koyalım? Bir dakika. Buraya koyuldu mu ki? Şöyle. Öldü. Buraya koyulmuyor. Arkadaşlar Ersin Çakı abimizin web sitesini ben aşağıda linklerde vereceğim de. Bu neden konulmuyor ya? Allah Allah. Bir dakika ben bir blok alayım. Şöylesinden. Bir dakika. Allah. Arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Kamerayı artıyı kapattım. Ne kamerası ya? Çok zorluyordu beni. Tamam, yeter. Ha, bu sefer oldu. Şimdi göstereceğim arkadaşlar şimdi. Buraya geliyorsunuz, eğiliyorsunuz. Search for cameras'a basıyorsunuz. Burada bir kameramız varmış. Sonra böyle üstüne gelip see camera diyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldu. Yani kameramızdan bakıyoruz. Bilgisayarı koyduk. Görünmüyor. Yani göstermiyor çünkü aslında efektler veriyor burada. Bir saatten fazla. Bir saat denilebilir.
Next kamera. Burada bir var. <laughs> Buradan çıkmak istediğinizde zıplama tuşuna basıyorsunuz. Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızda kalp atacağım. İlk 10 yorum atana kalp atıyorum. Şaka yapıyorum. Hepinize kalp atacağım. Bir de 35 abone gelir mi? Lütfen 35 abone yapalım. Şimdi başka tanıtacağımız bayağı bir şey var. Evet, başlayalım. Arkadaşlar, ben şunların ne olduğunu da bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Şunların ne olduğunu ben bilmiyorum. O yüzden ben yumurtalardan göstereceğim. Şöyle birçok şey var. Bunu asamıyoruz. Şöyle. Sandalyeleri tanıtmayacağım arkadaşlar. Dur. Bir tane olacak. Mikrodalga. Bu ne? Bundan alalım. Başka şu bilgisayarı da göstereceğim birazdan. Ha, bu bilgisayarı şöyle bir şey. Böyle Minecraft resmi var. Minecraft içinde Minecraft. Şöyle. Arkadaşlar, sesim kısık gelebilir. Hastayım biraz. Sanırım, bilmiyorum, sesim kısık. Çok da bağırmış olabilirim evde video çekerken. Televizyon aldık falan. Az eşya var. Dur hemen. Bu neymiş? Ben bunu hiç denemedim arkadaşlar. Hiç anlamadım arkadaşlar ben bunu. Bu da mikrodalga. Ben buna bir şey koymayacağım şimdi. Tost makinesi bu. Bu da bir televizyon ama böyle öyle televizyonlardan değil. Bir dakika, göreceksiniz şimdi, biraz bekleyelim. Geldi. Hı. İşte burada buraya turn on dediğinizde bakın kanallar var. Buradan dur. Change kanal dediğinizde böyle şeyler çıkıyor arkadaşlar, yani bayağı iyi. Bu ne ya? <laughs> Arkadaşlar, sesler geliyorsa özür dilerim.